Devam ediyoruz arkadaşlar.
Başlattık mı?
Edelim bakalım arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Yo.
Arkadaşlar.
Hadi bak.
Merhaba.
Merhaba abi.
Controller portunu değiştirdik mi?
Değiştirdik. Bak ne yaptım.
Aferin.
Ah. Ah.
Kasışa bak.
Ha şu şeyi takma. Niye takıyorsun?
Termale takma.
Termali takma.
Ah.
Termali.
Termal abi. Yoksa göremeyeceğim ki adamın ne.
Yo, göreceksin, bayağı da görünüyor.
Görüyor, niye göremiyor?
Bir dakika. Ha, görünüyor mu? Allah.
Ne bileyim abi.
Dun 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 dun.
Allah. Allah.
Tın tın.
Şöyle. Allah.
Bunun ilk başta da çok kolay da böyle sonlara doğru bir hareket yapıyor böyle.
Bunlara doğru ışınlanıyor, sağdan soldan vuruyor.
Vuramıyor. Ha, 2 saat vuramıyor.
Evet.
Ne o ayar et.
Emme
Abi
Abi.
sikeyim, tam vuruyordum ya.
ne oldu arkadaşlar?
Ne oldu abi? Yayın gitti, yayın gitti.
Heh, geldi.
Nereye gitti çocuğu?
Geldi.
Ya artık şu televizyon düzelt artık.
Abi işte göremiyorum ya.
Mermi değiştir.
Ray Tracing'e bak. Nasıl göremiyorsun oğlum ya?
Abi şu yansımalara bak ya.
Onunu sikeyim.
Dın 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 dın.
Terbiyesiz tavuk.
<laughs>
I can't read you diyor.
Hayatında küfür mü duymadın?
Duymadım.
Duymadım. Konuşursam çok ağır konuşurum. Sütü akar, sütü.
Konuşursam yok. Aa.
<laughs> Hatırlıyor musun?
Memelerinden gelen sütü, sütü memelerinden gelen sütü.
Hakikaten her şeyde durmadım ben.
Kemiklerini toz yapıp mercimek çorbasından.
O ne lan? O hangisi?
Evet. Aynı.
Onu da diyordu ya.
Ben Kılıçdaroğlu'nu diyorum oğlum.
Oldu diyor.
Hayır ben onu demiyorum.
Hayır hayır.
Hayır.
Kılıçdaroğlu öyle diyordu ya.
Öyle de diyordu da.
Sütü memelerinden sütü.
<laughs> Biz şey diyoruz.
O şey neydi peki? Mercimek
Derbeder.
Derbeder.
çorbası yaptığım derbeder Berk. Evet.
<chuckles> Onu da
O dehşet pis bir şeydi ya.
sevdiğimiz bir
Canlı yayın neydi ya?
<chuckles> Efsane yayın ya.
Kemiklerini, kemiklerini toz yapıp mercimek çorbası niyetine içmek.
Vallahi canımız çekti ya.
Harbi ya. Bir içeriz.
Neden? Neden aklımı
Niye
Senin zihnini niye
okuyamıyorum?
senin aklını okuyamadım?
okuyamıyorum? Aha.
Adam okuyamadı abi.
Kapat. Kapat şunu. Aç şunu. Hayır.
Ne yapayım?
Ne yapıyor?
Ananı sikeyim. Bak işte şunu yapamıyorum.
Rahatsız Mehmet o. La git döv işte ya. Döv kızı.
Ah bak adam vuruyor ya, adama bir şey yapamıyorum bak.
Sen canı hazırda tut bak.
Dın, dın, dın. Evet, sen güçlüsün.
Güçlü.
Ama senin weak point'in, zayıf noktanı biliyorum.
Zayıf noktanı biliyorum. Görebileceğim yerde dur. Bunu niye bir daha kaldırıyor?
Bunu çünkü kafasına sıkılacak.
Dur ne?
Hıh!
Olamaz. Hayır.
Famas kaldı mı? Kaldı. Güzel.
Sopam yok.
Hamas kaldı.
Canı hazırda tut.
Hiçbir şey kalmadı.
Can yok.
Can yok.
Can yok, can yok.
Can yoksa Natik ölür bu arada.
Natik ölecek evet. Natik umut olacak.
Bir dakika.
Mermi değiş.
Lütfen.
4 mermi kaldı.
Dört mermiyle vatan kurtarılır.
Mermi mi yok? Sokom.
Oha!
Seslere bak.
Dını. Tın tın tın.
Donuyor mu lan arada?
Evet. Senin ses mi patlıyor lan o?
Nasıl patlıyor?
Sanki biraz patlıyor gibi.
Az kaldı.
Ne oluyor bu?
Lan nasıl vurdu? Nasıl vurdu? İşte donduğu için arkadaşlar yapamıyor.
Kafayı yiyor.
Kör oldu.
Donuyor ya, bir şey yapamıyoruz anasını satayım. Bir tane vursam öleceğim orospu çocuğu.
Ayıp oluyor.
Çocuktur.
Dur. Yapma.
Vur.
Yapma. Yapma. Bir tane vursam ölecek. Bir tane vursam ölecek.
Hadi. Hadi.
Bir tane vursam ölecek. Dur. Kalkmayacağım, kalkmayacağım. Kalksam çünkü öleceğim. Lan! Ha.
Nasıl bir ateş etme ha?
O nasıl bir bağırış lan?
Yanlış yer.
Vay, ilk de geçti.
Helal olsun ucu ucuna.
Vay. Adam oyuncu.
Pro musun be?
Colonel, your niece is going to be okay.
Siz beni ne sandınız? <laughs> Amına koydukları.
Thanks, Snake. I owe you one.
Ayıp oluyor ama.
Now that Mantis is beaten, Meryl's brainwashing should wear off, right, Naomi?
Arkadaşlar antrenman yaptım biraz. Özür diliyorum. Geçen günkü şeylerden dolayı.
<laughs> Antrenman.
But why did you go so far out of your way to save her? For Campbell's sake, or maybe it's because you like her?
I don't want to see any woman die right in front of me.
Vay, önümde hiçbir kadının ölmesine dayanamam diyor.
Oh, really? Since when did anybody's death bother you so much?
Dayanamam,
Aynen öyle.
Naomi, it's true that Snake has killed a lot of people,
dayanamam.
Aynen öyle. Oyunumuzu kapatalım ve yayınımıza geçelim.
but that doesn't mean he doesn't have a heart. It's okay, Colonel. She's right.
Şimdi bir kanser kısmına daha geçeceğiz.
Şimdi bak. Bak. Burada demek istediği şey. Abi ben o kadar kötü bir insan değilim ya.
A strong man doesn't need to read the future.
Diyecek şimdi.
Ya dur bir saniye sikme ya.
He makes his own.
<laughs>
Güçlü bir adamın geleceğinin okunmasına ihtiyacı yok. O
Psycho
Artık madem spoiler.
kendi
Mantis'e de laf gelmesin kardeşim.
geleceğini yaratır.
Şimdi Psycho Mantis'e laf gelecek çünkü tipe bak.
Ya tipi giden gelebilir de.
PlayStation 1 kardeş.
Lan ne PlayStation.
Ama MGS 5'te gayet tatlı.
5'te evet.
Her türlü.
Aa, spoiler vermeyin, MGS 5'te var mıymış?
Ne diyorsun lan?
Trailer'larda var.
Arkadaşlar niye spoiler veriyorsun?
Evet.
Efendim. Efendim.
<laughs> Communication Tower'a gideceğiz. Ondan sonra şey olacak. Oo. Evet.
O orada bir şeyler daha oluyor.
Why are you telling me this?
Oyun buradan sonra kaç saat lan?
Niye bana bunu diyorsun? Şu anda bu oyunun
Yarısı bitti gibi bir şey.
nasıl lan? İlk CD'nin yarısı.
Tabii oğlum. Yarısına yaklaştık.
Ben buraya bir saatte mi ne geldim?
Burası bir saat zaten oyun.
Ama tüm cutscene'leri geçtim tabii ki.
And each mind that I peered into was stuffed with the same single
Cutscene'ler süreye şey yapmıyor.
Ya cutscene zaten olmasa oyun bayağı kısa.
object of obsession. Selfish and atavistic desire to pass on one seed was enough to make me sick.
Tipe bak, tipe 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 tipe. Fıt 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 fıt.
Evet bir yani
Every living thing on this planet exists to mindlessly
Yaşlanmış oğlum adam da.
Ucube, ucube gülün.
pass on their DNA. Designed that way.
yaşlanmaktan değil de şey biraz da
Mahmut
That's why there is war.
Maymun.
başına gelen olaylardan dolayı.
You are different.
Hadi ver tipi.
Sen değişiksin.
You're the same as us.
Sen
We have no past, no future.
bizle aynısın diyor.
We live in the moment.
Geçmişin geleceğin yok.
That's our only
Anı
Anı yaşarız.
purpose.
Hayır şeyler için yaşarız.
bizim an, bizim evet tek amacımız.
Humans weren't designed to bring each other happiness.
İşte Metal Gear'ın farkı.
From the moment we're thrown into this world,
Aslında hiçbir villain yok oyunda.
Hepsi bir illüzyon mu?
we're fated to bring each other nothing but pain and misery.
Lan demin Meral'i kullandı adam ya.
Ajdar'a benziyor. <laughs> Ajdar'a benziyor.
Person whose mind I dove into was my
Tövbe.
Ajdar daha yakışıklı oğlum, bir git ya.
father's.
Benim canım sıkma.
I saw nothing but disgust and hatred for me in his heart.
Benim canımı sıkma. Camı pencereye
Oğlum
Died in childbirth,
indiririm ha.
Ajdar'a dün gördüm ya, oradan Facebook'tan arkadaşlık isteği yolladım, kabul etmedi daha.
and he despised me for it.
<laughs>
<laughs>
İnşallah eder ama.
Amaclarla konuşmam var arkadaşlar biliyorsunuz.
Was going to kill me.
Bilmez miyiz? İlk Roses of Ajdar sensin zaten.
That's when my future
Tabii oğlum.
Ajdar'ın gülleri.
disappeared. I lost my past as well.
Onun Facebook'ta bir tane video var ya, 1P.
When I came to him too, the village was engulfed in flames.
Aa,
Yere yatmış böyle.
Are you saying that you burned your village down to bury your past?
aldım.
Bak geçmişini yok etmek için kendi kasabasını yak.
I see that you have suffered the same trauma.
Dın.
We are truly the same, you and I.
Half-Life zombi sesi tersten.
The world is a more interesting place with people like you.
Psycho Mantis harbi dehşet bir boss fight ya. Oyun dünyasının en dehşet fightlarından bir tanesi.
I never agreed with the boss's revolution.
Öyle tabii.
Düşünce olarak çok iyi ya.
World conquest do not interest me.
Düşünce olarak dehşetti. Normalde bir şey yok ama düşünce farklı.
I just wanted an excuse to kill as
Amacım patrona yardım etmek değil.
Ya normalde tabii bir şey yok.
many people as I could.
Vuruyorsun da yani.
You monster.
Let him talk.
Hmm.
Sunum açısından dehşet.
He doesn't have much time left.
Zamanı kalmadı konuşalım.
İşte bu yüzden MGS1 adam.
You, Snake, you're just like the boss.
En kötü oyun.
Patron gibisin.
No, you're worse. Compared to you, I'm not so bad.
Hayır, sen daha kötüsün.
Psycho Mantis.
Sana senle karşılaştırsam
Peki harbiden bu oyunda niye Snake hiçbir şey bilmiyor ya?
I read her mind as well.
Meryl's?
Hep niye bir şeyler soruyor?
Nasıl yani?
Hep bir şeyler soruyor.
I saw you there.
Psycho Mantis. Metal Gear.
o hep bütün oyunlarda var.
Ha işte o her Metal Gear oyununda olan bir şey.
Place in your heart.
Her Snake onu yapıyor.
A large place?
Her Snake Allah
Tekrar ediyor böyle bir şey.
Life Snake.
Allah. Yine spoiler verdi Allah Allah.
A large place. But
Ne dedim la?
Her Snake dedi.
I do not know if your futures lie together.
Her Snake kaç tane Snake var arkadaş?
Binek.
I have a last
O.
Vay ya Nick.
request.
<laughs>
What is it?
My mask.
Nick dedi.
Aa,
Put it back on.
<laughs>
Okay.
Bir Nick Snake var.
Like this. Other people's thoughts force their way into my mind. Before I die,
adamdır ya.
Ayıp yani arkadaş.
I want to be by myself. I want to
Kendim olmak istiyorum.
Tak abi tak hadi.
be left alone in my own
İşte her villain'la yani, ya villain'la demek istemiyorum da.
Karakter.
Böyle bir bağın kuruyorsun ya.
for you. If you want to find your future, go through that door.
Kapıyı açacak.
İleride daha çok ağlayacağız arkadaşlar. Daha bekleyin. Asıl ağlak sahne geliyor.
Ben
Ben şimdi konuşacağım şimdi bir dakika.
en çok iki daha ağladım.
I've ever used my power to help someone. It's strange.
Strange.
Birine yardım etmek için kullandım diyor ilk kez gücümü.
Nice.
Ah be reis be.
Ay, ağladım.
Ulan şöyle bir boss fight'a böyle ölüm yakışır mı?
Nasıl ölecek?
Güzel öldü işte.
Let's go, Meryl.
Patlayıp mı ölecek?
I'm sorry.
Bildiğimiz bir abi gibi değil en azından.
Meryl?
Şimdi onu söylemeyelim.
How could I let Mantis control my mind like that?
Kimmiş la?
Kim lan o?
If you're gonna doubt yourself, I'll leave you here.
You're right.
Huu.
Never doubt yourself.
Ha.
He.
Just let it make you stronger. Learn something from it.
Huu.
Ulan ya yazık ya.
You're right.
Hadi devam.
I'm sorry. I won't do it again.
Selam olsun.
Selam olsun.
Yarım saat karşı karşıya bakışıp arkada müziğin verilmesi.
Snake, can I ask you something?
What?
Aşk gidip ardından.
Sus be adam.
About what Mantis said.
Gerçekten aşk eli ardından yapıyor.
I was just wondering.
What?
Harbiden ya.
What's the problem now?
<laughs>
Bak şeyde de maske mi var ha? Yokmuş.
Bir şey var
Yüzleri.
So, tell me, Snake,
lan heykelin yüzünde.
Maske maske.
what's your name?
Maske olmuş.
Kırılmış mı yoksa?
Your real name?
A name means
Gerçek
Kırılmış artık.
nothing on the battlefield.
adı ne? Hadi bakayım. İlk defa öğreniyoruz.
How old are you?
Old enough to know what death looks like.
Öğrenemedik.
Any family?
No, but I was raised by many people.
Ölümün ne nasıl hissettireceğini bilecek yaştayım diyor.
Is there anyone you like?
Ya öğrenemeyeceğiz.
I've never been interested in anyone
Beğendiğin
Sevdiğim biri
else's life.
biri var mı? Hayır.
So you are all alone.
Hiç olmadı diyor.
Bu Meral bunun remake'inde nasıl gözüküyor merak ediyorum ya.
Just like Mantis said.
Tipi nasıl, güzel mi?
orada güzel gözüküyor.
Orada güzel gözüküyor.
Other people just complicate my life.
MGS 2'de de var Meryl.
Ki
I don't want to get
Ama
Ha
nerede var ya?
involved.
şeyde vardı herhalde.
You're a sad, lonely man.
yan yan
Kodek'te mi vardı?
Come on, let's go.
hayır. Yan böyle ek içerikte var.
Ne yapıyor?
Ne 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 ne.
<laughs>
Both sides.
Hala
Şunu çıkar artık.
Şeyi bir kaldır ya.
tamam.
Ha.
Ration.
Ration evet.
Bullet bilmem ne.
Bu arada bir bırak bir.
Ya Meryl da
Tamam.
çok iyidir.
Bak. Bir dur bir.
Evet.
Evet.
Durdum. Durdum.
Port 1 al.
Port 1 al evet.
Port 1 al.